Nasıl oldu abi? Geçmiş olsun.
Şimdi ben seyir halinde giderken virajı alamayıp tır gelip benim önüme yıkıldı. Yıkılırken de arka tarafı benim kupa değil de kupaya vurmadı. Kasaya vurdu. Karpuz yüklü kasanın ön tarafına, bağaca vurdu.
Anladım.
Bağaç da şeye yıkıldı. Zaten bak orada da bir
Tamam.
girdi. Yatarak geldi buraya vurdu. Götü vurdu, önü vurmadı.
Senin araban gider değil mi abi?
He?